Dur dur şu yandan tutalım da. Yukarıya doğru götürür.
Tunahan usul usul ver. Otur. Gel Tunahan gel. Onun da bağlanacak.
Kardeş önden çek ya arkadan mı? Devrilmesin bir tane gel baksana.
İyi. Daha çevrilmesin eski.
Yok çevrilmesin.
Tunahan usul usul gel. Usul.
Yeter bu tarafa çeksin ki.
Tunahan ya arkada arkaya çek.
Abla. Ya abi yok mu şuraya arabayı tutacak ya.
Baban nerede? Celal baban nerede lan?
Ağır bir şey de yoksa öyle biz nasıl
Celal baban nerede?
Yok gitti.
tutalım?
Gel kardeş tak önden.
Şerro tutar.
Ondan çektirme, arkadan çektir işte.
Halatın var mı? Halat getiriyor abi. Biraz hızlı ol uzak yaptır oğlum.
Varsa halatın getir de.
Biraz hızlı ol kardeşim benim.
Sen halatın var.
Benim halatım kısa abla var da. Traktör bakamıyor.
Arkadan kolay olmaz. Traktör yaklaşırdı şöyle daha gelirdi.
Halatlar var da bu halat kısa ya.
Kısa gelme.
Kısa kısa. Bunu bağlayamayız herhalde.
Arkadaşlar kaza oldu.
Aa, hiç mi görmedim az daha çok olur.
Abla kim malına zarar vermek ister görmedik işte.
Nerelisin sen?
Ya sen bilmeni bilin, bu arkadan mı çeksin önden mi çıkarsın bunu?
Ben de malıyım.
Arkaya olmaz.
Olmaz.
Yatmasın abi araba da.
Devrilir devrilir.
Bak şöyle çocuk takmışsın, şunu da şöyle taktın mı şu demire?
Fena devrilir.
Ya bağla.
Ama
Önden mi? Getir abi o zaman sen.
He biz de şöyle tutalım.
Gel Tunahan.
Jantlara baksana abi eğilmiş ya.
Cansın da bir şey yok, bir şey yok.
Elme.
abi şuraya gitmiş herhalde.
Diğer tarafa baksana diğer.
Yok da
Yandırıyor baksana. Yandırıyor.
Bura yan duruyor. Yamuk olduğuna mı ki?
Yok ya zemin yamuk. Mecbur yan duracak.
Bir takalım abi şurada. Halatım var.
Çekeyim mi arabayı Tunahan? Arabayı çekeyim mi?
Kardeş takviyeyle çekecek yalnız.
Dur bir dakika.
Arabayı çekeyim mi arabayı?
Çek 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 Ramazan çek lan çek.
Yok yok gerek yok.
Hala çok ağır şey.
Çek çek. Sen çek araba.
Bak şöyle vereceksin ha. Yan vereceksin. Sürüklemeyeceksin. Yük 2,5 ton yük var.
Bak oğlum sen ne doların altında?
Buradayım.
Ne oldu ya?
Şu çukura düştüm.
Usul usul gel Tunahan, usul usul ver ben gel.
Sen bir manevrayı al abi ilk önce.
Sıkıntı yok ya usta.
Gel. Gel gel gel.
Sıkıntı yaman.
Direksiyon tam sol yap.
Ben şu an videosu çekiyorum. Güzel an yakaladım.
Ben de çekeceğim ki.
Güzel an yakaladım.
Az daha gel.
<laughs>
Tamam.
Bu kaç?
İnce demirin var mı? İnce.
Dördüncü kaza görüşüm oldu bu.
Bunlar olmaz. İnce lazım.
Karpuzcu bir de.
Önce demirini atacağım. O girer oraya.
Girmez ablam o. Şunu şöyle yaparım ben. Dur gel abi sen.
Ebu Bekir çekil ortadan sen de.
Tamam şurada.
Getir getir onu getir onu.
Abi benim şu demiri getireyim mi?
Biraz daha gel onu getir, sıkıntı yok.
Çekiciye.
Biraz daha gel abi.
O dayanacak mı? Şu şeyim dayanacak.
Ben buraya taktım mı doğru mu taktım acaba ya?
Ayağını dayan.
Öyle mi? Ne bileyim yalan gibime gitti de.
Gel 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 gel. Tam sağlı çekeceğim. Farklı bir yere çek de.
Burayı bilemedi çocuk arkadan.
Gel abi gel abi.
Yok, biliyorum demek ya.
Yola doğru gideceğiz. Geçici beğenirse karpuzu alır mısınız diye demedi.
Traktörün yüzünden oldu ya. Gel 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 gel.
Oturup gideceğiz diye
Bekle abi ben çalıştırayım.
Teker de patlamış.
O yük 2,5 yük var ya.
Bir şey olmaz, çıkırtmaz o.
O yana doğru yattığı için.
Hayır. Ay, oturursun sen de.
Çok ağır ağır.
Haydi Allah ya.
Al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi Tunahan.
Haydi Mustafa.
Bir şey olmadan çıkacaklar.
Allah'tan bizim traktör var.
He.
Haydi
Gel abi.
Altında kalırlar ama. Öyle bir sıkıntı var.
He. Çekti çekti.
Haydi bismillah.
Devrilmez.
Haydi bismillah.
Tamam.
Var var var.
Yağmulmuş yağmulmuş.
Tamam Tunahan tamam.
Git kuzum git.
Yamulmuş mu?
Tamam.
Yok yok.
Yağmulmuş şura.
Nereden bilsin?
Bir şey yok.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok korkma
Tamam.
Tamam.
Tunahan.
Tamam.
Tamam. Bekle. Tunahan. Sen de dur.
İyi iyi maşallah.
Alın.
Bilemedi o buradan döner gideceğiz o ya. Yok yok bir şey yok.
Yamulmamış.
Şuraya.